Allah'ın selamı üstünüze olsun. Allah İbrahim Peygamber'e göklerin ve yerin melekutunu delil gösterince zaten putlara karşı içinde bir sevgi bulunmayan İbrahim Aleyhisselam bununla hem kavmini hem de içlerinde kendine en yakın olan babasını karşısına almıştı. Meryem Suresi kırk ikinci ayet. Babacığım, duymayan, görmeyen ve sana hiçbir fayda sağlamayan bir şeye niçin taparsın? Bu, nazarın ve aklın kusuruna ilişkin bir şahitliktir. İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'ın babası da kavmi gibi o putların işte kadir, hür ve irade sahibi, insanları ve canlıları yaratan anlamında bir ilah olduğuna inanıyordu. Ya da bunları yapanın yıldızlar olduğuna, bu heykellerin de o yıldızların sembolleri olduğuna inanıyordu. Bu yüzden onlara sevgi ve saygı gösterip tapınıyordu. Akıl sahibi hiç kimse o taşların hiçbir zarar ya da fayda veremeyeceğini bilir. Bu sebeple nazarın ve aklın kusuruna ilişkin bir şahitliktir denmiş. Ardından devam ediyor Hazreti İbrahim. Babacığım, hakikaten sana gelmeyen bir ilim bana geldi. Öyleyse bana uy ki seni düz yola çıkarayım. Babacığım, şeytana kulluk etme. Çünkü şeytan çok merhametli olan Allah'a asi oldu. Babacığım, doğrusu ben sana çok esirgeyici Rahman tarafından bir azabın dokunmasından, böylece şeytana bir dost olmandan korkuyorum. İbrahim Aleyhisselam burada azabı Rahman ismiyle kullanmıştır. Zira Rahman ismi zahirde azabı gerektirmez. Burada Hazreti İbrahim Aleyhisselam içinde bulunduğu durumda kendisiyle beraber babası, yani kendi özel ismi olan ismi işaret etmişti. Çünkü Hazreti İbrahim hiç kuşkusuz o içinde ve üzerinde bulunduğu iyilik, afiyet, rızık ve sağlığın gerçekleşmesi nedeniyle her zaman Rahman'la beraberdi. Rahman isminin azapla birlikte geçmesinin diğer anlamı ise doktorun hastalık sahibine merhamet etmesine benzer. Nitekim doktor da kangren olmuş organı keserek işte bir yandan hastaya acır, öte yandan da ona merhamet eder. Benzer şekilde insanların ahiret hayatındaki temizliklerinin nedeni olsun diye dünyada had cezalarını belirlemek Allah-u Teala'nın hikmetindendir. Sorgulayarak baktığımızda her yerde durumun hep böyle olduğunu görüyoruz. Yerleştirilmiş ilahi rahmete kulda bir izzet ve otorite eşlik eder. Bu şefkatten değildir. Doğal merhametten ise şefkat meydana gelir. İlahi rahmete yücelik, yani o izzet eşlik etmeyip şefkatten yoksun olsaydı Allah-u Teala herhangi bir yaratılmışa azap etmezdi.
Allah içinde rahmet bulunmayan hiçbir acı verici bir şey vermez kuluna. O acı veren şeyle birlikte bulunan rahmet, acıyı tadan kimse tarafından tadılır. Bu tıpkı ilacı kullandığı takdirde deva bulacak olan hastanın ilaçtan duyduğu sıkıntı gibidir, acı gibidir. Hak Teâlâ'nın darlık ve bolluk anlarında kullarının müjdesini ulaştırmasının yolunun ne kadar latif olduğuna dikkat çekmek istiyor burada İbn Arabi. Çünkü burada Hak Teâlâ'nın acıları ifade etmek üzere azap kelimesini seçmesinin sebebi işte bu azabı gören kimselerin en nihayetinde durumlarının lezzet almaya dönecek olmasıdır. Azap kelimesi sözlükte lezzet, tat anlamına gelen o asp kelimesiyle sesleştir. İşte bu nedenle Allahu Teala bu duruma azap ismini vermiştir. Bu azabı gören kişi işin sonunda lezzet alır. Çünkü bu durum ona Rabbini hatırlatır. Sivrisinek örneğini hatırlar mısınız? İşte daha önce de azap kelimesini anlatırken vermiştik. Sivrisinek ısırdığında böyle tatlı tatlı kaşınır orası. Ta ki kanatıncaya kadar kaşırız. İşte bu kaşıma zevk verir. Bunun gibi. Cehennemliklerin yaşayacakları azabı da bu şekilde alır İbn Arabi. Bu nedenle insan bir musibetle karşılaştığı veya da bütün çareleri tükettiği zaman, ki en şiddetli azaptır bu, Rabbini hatırlayıp zikreder ve kendi seçimiyle değil, fakat zorunlu, darda kalmış olarak Rabbine döner. İşte o zaman kendisine Rabbine döndüren ve gaflet hükmünden çıkarmış olan bu durumdan lezzet alır. Bu itibarla Hak Teâlâ işte bunu azap olarak nitelendirmiştir. Bu isim rahmet edilecek kimseye rahmeti idrak edeceğini müjdeler. Çünkü Allah kuluna zulmetmez. Ayetlerin başında Hazreti İbrahim'in hitap şekli babasına babacığım şeklindedir. İşte böyle yumuşak yumuşak. Böyle güzel, nazik, yumuşak bir üslupla söylemesinin nedeni babasını sevdiğine, işte onu ilahi azaptan kurtarma arzusu içinde olduğunu gösterir. Onu doğruya ve güzele ulaştırmak istediğine delildir. Ayrıca Hakk'a davet eden kişinin de özellikle yumuşak ve nazik bir üslup takınması gerekir. O da bunu yapmış. Fakat babası Meryem suresi kırk altı, kırk yedi ve kırk sekizinci ayetler. Babası, ey İbrahim dedi. Sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer vazgeçmezsen andolsun ki seni taşlarım. Uzun bir zaman benden uzak dur. İbrahim, selam senin üzerine olsun diye cevap verdi. Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim. Çünkü o bana karşı çok lütufkardır. Sizden de Allah'tan başka taptığınız şeylerden de uzaklaşıyor ve Rabbime yalvarıyorum. Umulur ki senin için Rabbime dua etmemle Emeği boşa gitmiş olmam, yani bedbaht olmam dedi. Babasından uzaklaşıp gitmesini emredince o emre boyun eğdi. Üstüne selamet demesi işte razı olma, barış yapma ifadesidir. Hazreti İbrahim babasının hakka meyletmesini umarak da bunu demiş olması muhtemeldir. Çünkü babası kafir olduğu halde ona dua etmiş. İşte bundan ümidini kesince artık onun için istiğfar etmeyi bırakmıştır. Tevbe suresi yüz on dördüncü ayet. İbrahim'in babası için mağfiret dilemesi sadece ona verdiği bir sözden ötürüydü. Ne var ki onun Allah'a, onun Allah'ın düşmanı olduğu kendisine belli olunca ondan uzaklaştı. Şüphesiz ki İbrahim çok yumuşak huylu ve çok sabırlıydı. Zuhruf suresi yirmi altı ve yirmi yedinci ayetlerde de babası ve kendi kavmine şüphesiz ben sizin taptıklarınızdan uzağım. Ancak beni yaratan başka, işte o beni hidayete yöneltip iletecektir der. İbn Arabi Futuhatül Mekkiye'nin tavsiyeler kısmında bu ayetle ilgili La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur diyenlere karşı düşmanlık beslemekten uzak durmalısın der. Bu söz insana Allah'ın genel dostluğunu kazandırır. İşte onlar hata etseler, hata yeryüzünü hatayla doldursalar bile Allah'ın dostlarıdır. İşte onlar Allah'a ortak koşmazlar. La ilahe illallah demekle sadece. Ne kadar hata yapsalar da Allah o hatalar mislince mağfiretle kendilerini karşılar. Kimin Allah'la dostluğu sabitse onunla savaşmak haramdır. Kim Allah'a savaş açarsa işte Allah onun dünya ve ahiretteki cezasını zaten beyan etmiş. Allah bir insanın kendisine düşman olduğunu bize bildirmemişse onunla düşman olunmaz. Yani kendiliğinden düşmanlık edersek biz o kişiye, o zaman da Allah'ın emrini ihmal etmiş olmamızdandır. Onun Allah'ın düşmanı olduğunu öğrendiğimizde, ki böyle birisi müşrik olabilir, işte Hazreti İbrahim'in babası Azer hakkında yaptığı üzere işte müşriklerden yüz çevirmek lazımdır. Ayette onun Allah'ın düşmanı olduğu kendisine görününce ondan uzaklaştı diyor Allah. Bizim de terazimiz bu olmalıdır. Allah şöyle der. Allah'a ve ahiret gününe inanıp Allah'a ve peygamberine düşmanlık edenlerle dostluk besleyen bir kavim göremezsin. Babaları bile olsa. İşte Hazreti İbrahim de böyle yapmıştı. Onlar babaları, çocukları, kardeş ve kabileleri olabilir. Bir insanın Allah'ın düşmanı olduğunu bilmezsek, bu sadece imkan nedeniyle ya da dilde ortaya çıkan sözler nedeniyle işte Allah'a, Allah'ın kullarına karşı düşmanlık beslememek gerekir. Burada yapmamız gereken iş fiili kötü görmektir. İnsanın kendisini değil. Mesela sarımsağı da seviyoruz. Ama kokusunu sevmiyoruz ya, hani burada sarımsağın kokusu sevilmiyor. Sarımsak değil. Bunun gibi. Ama Allah'ın düşmanı söz konusu olunca onun kendisini çirkin görmek gerekir.
Bu itibarla bir şeyin kendisini çirkin görmekle fiilini çirkin görmek arasında fark vardır. İkinci kişi mümin ya da hali hazırda Müslüman değilken son nefesinde ne olacağını bilemeyiz. İşte sahih bir rivayette geçer. Bir velime düşmanlık edene savaş ilan ederim diyor Allah. İşte bu ifade hakkında kişi her zaman uyanık olmalıdır. İnsanın durumunu bilmeyip kendine düşmanlık edersek Hakk'ın yarattıkları hakkındaki hakkına riayet etmemiş oluruz. Söz konusu insan kendisine düşmanlık ettiği şahıs hakkında Allah'ın bilgisini ya da beyanını bilmiyordur ki ondan uzaklaşsın ya da onu düşman edinsin. İşte gerçekte Allah'ın düşmanı olduğu halde bunu bilmez ve görünen halini bilirsek böyle bir durumda Allah'ın hakkını yerine getirmek için onunla dostluk kurmalıyız, düşmanlık değil. Görünen haline riayet etmezsek işte Ez-Zahir ismi Allah'ın katında bizimle hasımlık eder. Çünkü kesin delil Allah'a aittir. Biz bilemeyiz. Bunun için Allah'ın kullarına karşı şefkatle ve merhametle davranmalı. Nitekim Allah kafir ve müşrik oldukları halde bunu bilerek onları rızıklandırır. Allah'ın onları rızıklandırmasının sebebi içinde bulundukları durumun kendilerinden kaynaklanmadığını bilmesidir. İşte bu da işin batını tabii. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Onların şirkleri ve inançsızlıkları da kendilerinde Allah tarafından yaratılmıştır. Seçkinlerin diliyle açıklamasına gelirsek, herhangi bir mevcutta ortaya çıkan hüküm, sübut halindeki yokluktaki haline göre gerçekleşir. Ezel aleminden yani. Allah da kendisini o halinde bilir. Bununla birlikte her durumda ve herkese karşı kesin delil Allah'a aittir. Tartışma ve itiraz çıksa bile iş ona havale edilir. Bilmelisin ki bulunduğun halde merhametini, şefkatini bütün canlılara, hayvanlara ve yaratılmışlara yaymalısın. Şu bitkidir, bu cansızdır, haberleri yoktur deme. Senin onlardan haberin olmasa bile onların senden pekala haberleri vardır. Varlığı bulunduğu hal üzere bırak. Ona yaratanın kendisini var ederken merhamet ettiği üzere merhamet eyle. O esnada kendisinde fiilen bulunan şeye, yani hale göre varlığa bakma. Ta ki doğru söyleyenler ve yalan söyleyenler ortaya çıksın. Bu esnada onları Allah'ın emri nedeniyle düşman edinmenin gerekliliği ortaya çıkar. Nitekim Allah düşmanını dost edinmeme, dost edinmemeni ve ona sevgi göstermemeni emretmiştir. İnançtaki zafiyetin seni onlarla iyi geçinmeye zorlayabilir. Böyle bir durumda kendilerine sevgi göstermeden Onları idare edebilirsin. Fakat buradaki sınır kötülüklerini kendinden uzaklaştırmak için bir barış halinden ibarettir. Her durumda işini Allah'a havale et. Kavuşuncaya kadar her durumda ona itimat et. Meryem Suresi kırk dokuzuncu ayet. Nihayet İbrahim onlardan ve Allah'tan başka taptıkları şeylerden uzaklaşıp bir tarafa çekildiği zaman biz ona İshak ve Yakup'u bağışladık ve her birini peygamber yaptık. Onlara rahmetimizden bağışta bulunduk ve kendilerine sıdk lisanını çok yüce kıldık. Yani kendilerine haklı ve yüksek bir şöhret nasip ettik buyurur. Meryem Suresi ellinci ayet. Hiç kimse Allah tarafından zarara uğramaz. Çünkü İbrahim Aleyhisselam onların dinlerinde ve yurtlarında terk edip Rabbinin emrettiği yere Rabbi için hicret etmeyi tercih edince bu iş ona ne dini ne de dünyevi bakımdan zarar vermemiş. Aksine fayda sağlamış. Ve Allah-u Teala ona peygamber olacak çocuklar ihsan etmiştir. İnsan için gerek dini gerekse dünyası bakımından Allah'ın onu Resul yapmasından daha üstün bir mevki düşünülemez. Ahiretteki yüce makamı da bambaşka bir mevkidir tabi. Bununla birlikte Allah onları peygamber kılması onları hem din hem de dünya açısından en büyük nimetlerdendir. Allah-u Teala daha sonra onlara peygamberlik değerinin yanı sıra rahmetinden ve hibe ettiğini beyan etmiş. İşte bu hibenin içine mal, makam, taraftar, temiz bir soy ve zürriyet gibi şeyler de girer. Ayette geçen lisan-ı sıdk, sadakat dili dediği o güzel övgü, işte şan demektir. O babasından Allah için uzaklaşmıştı. Bundan dolayı da Allah-u Teala ona Müslümanların atası adını vermiş. İbrahim Aleyhisselam İslam'da bizim atamızdır ve bize Müslüman ismini veren de odur. Biz Allah'ın bize bildirdiği peygamber kıssaları konusunda öbür ümmetlere şahidiz. Doğru haberse doğru haberle şahitlik, işte hiç kuşku taşımayan o görmeyle şahitlik gibidir. Bu da bize Hac suresi yetmiş sekizinci ayette bildirilir. Atanız İbrahim'in dinine uyun. Allah sizi hem daha önce hem de Kur'an'da Müslümanlar diye isimlendirdi ki peygamber size şahit olsun. Siz de insanlara şahit olasınız. Artık namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve Allah'a sarılın. O sizin Mevlanızdır. O ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır.